Verdiği desteklerle üreticinin her zaman yanında olmaya devam eden Büyükşehir Belediyesi, Demreli çiftçiler için dijital sensör hibesi gerçekleştiriyor.
Don olduğu günler zaten gece sabaha kadar neredeyse uyumuyoruz.
Dereceler düştü mü arabasına binen sobalarını yakmaya gidiyor. Serası biraz uzaksa oraya varıncaya kadar serasını don alabiliyor.
Çocuğumuzdan daha fazla ilgileniyoruz. İlgilenmek zorundayız çünkü geçim kaynağımız bu olduğu için.
Sayın Başkanımız Muhittin Böceğin tarıma ve tarımsal üretime verdiği önemin bir göstergesi olarak bugün Demre ilçemizdeyiz. İnternet altyapılı ısı ve nem ölçerlerimizi kooperatif üyesi çiftçilerimize 25 adet hibe olarak gerçekleştirdik. Dijital tarım dediğimiz bu yeni uygulamayla soğuk günlerde ürünlerimizin zarar görmemesi için anlık veri alacağız. Altyapıyı ücretsiz çiftçilerimize sunduğumuz için birden çok serası olan çiftçilerimizin de devamını getireceği noktada bunun faydalı olacağını düşünüyoruz.
Dijital sensör geldikten sonra zamanımız daha fazla oldu. Onun için mutluyuz dijital ortama geçtiğimiz için.
Telefondan, uygulamadan bakarak daha rahat takip sağlayacağız. Soğuklarda gidip bakmak zorunda kalmayacağız. Aynı zamanda yakıt tasarrufu sağlayacak bir yönden de.
Çok güzel bir alet. O işimizi göreceğine inanıyorum. Hayatımızda kolaylık sağlayacağı için Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.